Lütfen gevşeyin ve bütün dikkatinizi kalbinize odaklayın ve kendinizin değerli olduğunu hatırlayın. Bütün dikkatiniz kalbinizde olsun ve bedeninizin gevşemesine izin verin. İlk önce kollarınızın gevşemesine izin verin. Sonra bacaklarınızın gevşemesine izin verin. Ve şunu tekrar edin içinizden. Bütün uzuvlarımın sevgiyle gevşemesine izin veriyorum. Bu gevşemenin size tüy kadar hafiflik, su gibi berraklık getireceğini unutmayın. Yaşam bana bir hediyedir. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Dengedeyim. Dengeye gönüllüyüm. Şükürler olsun. Dengede kalmamı sağlayacak yeni bilgileri sevgiyle yaşamıma davet ediyorum. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Bütün bedenimin gevşemesine izin veriyorum. Ön yargılarımı serbest bırakarak her şeyi gerçek haliyle görmeye niyet ediyorum. Beni ön yargıya sevk edecek her şeyi serbest bırakıyorum. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Bütün uzuvlarımın gevşemesine izin veriyorum. Yeniliklere açığım. Dönüşmeye niyetliyim. Akışta kalabilmem için dönüşmeye gönüllüyüm. Şükürler olsun. Ben değerliyim. Herkes değerli. Herkes çok özel. Şükürler olsun. İdraktayım. Şükürler olsun. Olan her şey mükemmel. Şükürler olsun. Bu mükemmelliği idrak edebilmem için dönüşüme hazırım. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Yönetemediklerimi yönetebilmem için sevgiyle dönüşüme hazırım. Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Sorumluluklarımı almaya hazırım. Dönüşmeye hazırım. Yeni bilgilere hazırım. Kainatın düzenini anlamaya, idrak etmeye hazırım. Bilmeden hüküm verdiklerimi iptal etmeye hazırım. Potansiyellerimi kullanmayı engelleyen bütün kontratlarımı şu an itibariyle hepsini iptal ediyorum. Hepsini iptal ediyorum. Hepsini iptal ediyorum. Ve dönüşümüme engel olan, idrak etmeme engel olan, huzuruma engel olan, sevgime engel olan, aşkıma engel olan her ne varsa hepsini iptal etmeye gönüllüyüm. Her kimse ve kimlerse onları yaşam alanımın dışına almaya hazırım. Sevgiyle onları yaşam alanımın dışına alıyorum. Hangi ön yargılarım beni prangalıyorsa onları kaynağına iade ediyorum. Sevgiyle şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun.